Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. on beşinci fasikülün beşinci testiyle devam ediyoruz. Birinci sorudan başlıyorum. Çemberde A ve C teğet noktalarıdır. C B A açısı kırk derecedir demiş. A D C yayını bize soruyor. Şimdi bu noktalar eğer teğet noktaları ise çembere bir noktada deyip geçiyor demektir bu doğrularımız. Buradaki açımız kırk derece olarak verilmiş. Şimdi şunu biliyoruz. Çemberin dışında bir noktadan çembere çizilen teğetlerin oluşturduğu şuradaki yay ile buradaki açının toplamı yüz seksen derecedir. Dolayısıyla buradaki açımız kırk derece ise buradaki yayımız da onu yüz seksene tamamlaması lazım. Yani yüz kırk derece olması lazım. İkinci soruya geçelim. A ve C teğet noktalar. A B C açısı elli derecedir. A D C yayı kaçtır diyor. Yine aynı şekilde A ve C noktaları teğet noktalar. Çemberin dışındaki bir noktadan çembere çizilen teğetlerin oluşturduğu şu yay ile buradaki açının toplamı yüz seksen derece olacak. Açı elli derece ise buradaki yay yüz otuz derecedir. Çemberin tamamı üç yüz altmış derece olacağı için bu taraf yüz otuz ise bu tarafa kalan açı da iki yüz otuz derecedir. Dolayısıyla aradığımız yayın uzunluğu ölçüsü iki yüz otuz derece olacak. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Üçüncü soruya gelelim. Üçüncü soruda da aynı özelliği bir yarım çember üzerinde vermiş. A B çaplı çemberde diyor. Eğer A B çap ise şurada bu iki, önceki iki soruda kullandığımız özellik burada yarım olarak verilmiş. Dolayısıyla buradaki açıyla buradaki yayın ölçüleri toplamı doksan derecedir. Dolayısıyla x'imiz de buradan otuz altı derece olarak gelmiş olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Dördüncü soruya bakalım. Yine A B çap olduğu için e, bu formülümüz yine yarım olarak uygulanıyor. Dolayısıyla buradaki açımız ile buradaki B D yayının toplamı doksan derece olacak. Açımız yirmi altı derece ise buradaki B D yayı da altmış dört derece olmuş oluyor. Dolayısıyla A B çap olduğu için buradaki yayın tamamı, A D B yayının tamamı yüz seksen derece, altmış dördü buradaysa buraya da yüz on altı derece kalmış olacak. Cevabımız D seçeneğidir. Beşinci soruya geldik. Üçgen şeklinde ambalajlanmış çember şeklindeki duvar saati gösterilmiştir. D E F noktalarında teğetmiş.
Ambalajımız D, E, F noktaları saatin iki, on ve altı rakamlarına denk geldiğine göre diyor. D, E, F noktaları saatin iki, on ve altı noktalarına denk geldiğine göre şurada hani saatte biliyoruz ki iki çizgi arasındaki aç, e, yay otuz derecedir. Dolayısıyla şurası otuz derece. Bir otuz da burada var altmış. Bir otuz da burada var doksan. Bir otuz da burada var yüz yirmi. Buradaki yayımız yüz yirmi derecelik bir yay. E, teğet olduğu için E ve D noktaları bu yüz yirmi derecelik yay ile buradaki açının toplamı yüz seksen derece olması lazım. Dolayısıyla buradaki açımız altmış derecedir. B A C açısını yani bize bu açıyı sormuş. Dolayısıyla cevabımız altmış derecedir diyoruz. Altıncı soruya bakıyorum. Yine B ve D noktalarının teğet olduğunu soruda bize söylüyor. Dolayısıyla buradaki yay ile buradaki açının toplamı yüz seksen derecedir formülden. Buradaki açı elli derece ise buradaki yayımız da onu yüz seksene tamamlayacağı açı yüz otuz derece olacak. X'imiz bir çevre açı. Gördüğü yayın yarısına eşit. yüz otuz derecelik bir yayı gördüğüne göre buradaki açımız da altmış beş derecedir. Zaten bize x'i soruyordu. Cevabımız altmış beş. Diğer sayfaya geçiyoruz. yedinci soruya. Şimdi şurada beş x derecelik bir açımız var. Bunu yüz seksene tamamlayan açıyı aldığım zaman şurayı, burası yüz seksen eksi beş x'tir. Burası yüz seksen eksi beş x ise bunun gördüğü yay da merkez açı olduğu için bu açımız, bu yay da yüz seksen eksi beş x'tir. Buna da yüz seksen eksi beş x diyebiliriz. Ayrıca yarım çember almış. D noktasından teğet ve şuradan da merkezinden geçen bir çizgi çizmiş. Bu durumda buradaki açı ile buradaki yayın toplamı yüz seksen dereceye eşit oluyordu. Dolayısıyla yayımız yüz seksen eksi beş x, buradaki açımız da iki x. Bunları topladığımda sonucun yüz, e, özür diliyorum doksan gelmesi lazım. Yarım çember olduğu için bunların toplamı doksan derece olacak. Eşittir doksan. Buradan doksanı karşıya eksi olarak gönderdiğim zaman yüz seksenden çıkardım, doksan kaldı. Şu x'in toplamı eksi üç x yapıyor. Karşıya artı olarak gönderdiğimde üç x eşittir doksan, x eşittir otuz derece gelmiş olacak. Cevabımız A seçeneğidir. sekizinci soruya bakıyorum. Yine burada yirmi derecelik bir açı var. A ve C teğet noktaları olduğu için şuradaki yayımız ile buradaki açımızın toplamı yüz seksen olmalı. Dolayısıyla buradaki yay yüz altmış derece. Buradaki kırk altı derecelik açımız bir teğet kiriş açı. Teğet kiriş açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Dolayısıyla buradaki yay da onun iki katından doksan iki derecedir. Buradaki açımız da yine x açısı da teğet kiriş açı. Bu da gördüğü yayın yarısına eşit. Demek ki buradaki yay da iki x derece. Çemberin tamamı üç yüz altmış derece olacak. Şurada yüz altmış var. Şurada doksan iki var.
Bir de x'i iki x'i eklediğim zaman üç yüz altmışa eşit olması lazım. Buradan iki x'e yüz sekiz kalır. X'imiz de buradan elli dört derece gelir. Cevap A seçeneğidir. Dokuzuncu soruya bakıyorum. A B çaplı çember. Burada çevre açımız var on dokuz derece. Gördüğü yayın yarısına eşittir. Demek ki buradaki yay otuz sekiz derece. A B çap olduğu için bunun sağ tarafındaki kalan yarım çember yüz seksen derecedir. otuz sekizi burada olduğuna göre burası yüz kırk iki derece olarak gelir D B yayımız. Daha sonrasında B ve D noktaları teğet olduğu için buradaki açımız ile buradaki yayımızın toplamının yüz seksen olması lazım. X artı yüz kırk iki eşittir yüz seksendir diyebiliriz. Bu durumda yüz kırk ikiyi karşıya gönderdiğim zaman X'e de otuz sekiz derece kalmış olur. Cevap da D seçeneğidir. onuncu soruya bakıyoruz. Yine B ve C noktaları teğet olduğuna göre buradaki açımızla buradaki B D C yayımızın toplamı yüz seksen olacak. Açı yetmiş ise buradaki yay da yüz on derecedir. Çemberin tamamı iki, üç yüz altmış derece. yüz onunu bu tarafa verdiysek buraya da iki yüz elli derece kaldı. X bir çevre açı gördüğü yayın yarısına eşit. iki yüz elli derecelik yayı gördüğü için X de yüz yirmi beş derece gördüğü yayın yarısına eşit. Dolayısıyla cevap C seçeneğidir. on birinci soruya geldim. D noktası teğetmiş. A B çaplı çemberde elimizde bir yarım çember var. A D C açısı yüz derece, X kaç derecedir diye bize sorulmuş. Şimdi buradaki açımız X ise bunun gördüğü yay iki x'tir. Çünkü çevre açı gördüğü yayın yarısına eşit. Daha sonrasında şuraya arkadaşlar şu D A C üçgeninde iç açılar toplamı yüz seksen derece olacak. D açısı yüz. Burada da X varsa buraya da seksen eksi X kalır. seksen eksi X'i, X'i ve yüzü topladığımızda yüz seksene ulaşmamız lazım üçgenin iç açılarından. Daha sonrasında da bu açıyla yarım çember olduğu için buradaki yayın toplamı doksan derece olacak kuralımızdan. Yani iki x ile seksen eksi x'i topladığımızda sonuç doksan gelmeli. Dolayısıyla x'imizin on olması lazım. Cevap E seçeneğidir. on ikinci sorumuza bakıyoruz. on ikinci soruda iki tane açı birbirine eşit olarak verilmiş. Burada yetmiş derecelik bir teğet kiriş açımız var. X açısı verilmiş. İç teğet çemberinde E, D ve F noktaları e, Teğet noktalarıdır demiş. A B C açısıyla E D F açısı eşittir. D F C açısı yetmiş olduğuna göre X açısı kaç derecedir diye bize sorulmuş. Mesela ben burada şuraya bakalım. Şuradaki teğet kiriş açı yetmiş ise buradaki teğet kiriş açı da yine aynı yayı gördüğü için ikisi de D F yayını görüyor. İkisi de gördüğü yayın yarısına eşit. Dolayısıyla burası yetmiştir. Şunu da söyleyebiliriz. Çemberin dışında bir noktadan çembere çizilen bu D F ve e, C F ve C D teğetleri birbirine eşit olacak. Dolayısıyla ikizkenar üçgen olduğu için açılar eşit gelecek de diyebiliriz. O zaman buradaki açıya kırk derecelik bir açı kalmış olacak. Daha sonrasında mesela şuna y diyelim. Bu da y olur. Bu çevre açı olduğu için gördüğü yay iki y olur. Burada y ve iki y'nin toplamı yüz seksen derece gelecek. Yani üç y eşittir yüz seksen kuralımız vardı. Çemberin dışından çizilen teğetlerin oluşturduğu bu yay ile açı yüz seksene tamamlıyordu birbirini. Buradan y'miz de altmış geldi. Şimdi y'miz altmış demek ne demek? Şurada bir kırk derecelik açımız vardı. Buradaki y de altmış derece geldi ve x var. A B C üçgeninde iç açıları topladığım zaman x artı altmış artı kırk eşittir yüz seksen diyoruz. Dolayısıyla x'imize seksen derecelik bir açı kalmış oluyor. Cevabımız da E seçeneğidir diyoruz. Evet. Bu testimizin de sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.